Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ ol dayıcığım. İyiyim öyle bir ziyarete.
Aman sen çok <laughs> yavrum.
Anacığımla. <laughs>
Çok istiyordum. Önüme çıktın, kurban oldum yavrum.
Ne güzel, ne güzel. Allah razı olsun anneciğim.
Senden de yavrum benim.
Sağ ol.
Allah ömür versin sana.
Ezan. Sağ ol anneciğim, sağ ol.
Sağlık, sıhhatlik versin yavrum benim.
Allah razı olsun. Ne mutlu bana.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Çok iyi babasın sen.
Estağfurullah. Sağ ol anneciğim, sağ ol.
Vallahi Allah ömür versin hepinize yavrum.
Sağ ol anneciğim, sağ ol.
Hadi.
Allah razı olsun senden.
Hadi. Benim ömrümü de sana versin kuzum benim.
Öste Allah korusun.
Hadi.
Duan yeter.
Başkanım, başkanım merhaba.
Sağ ol. Merhaba.
İlk seçiminizde, ilk, ilk seçiminizde ben
İyi pazarlar.
Başkanım hoş geldin.
Sağ ol.
on altı, on altı kredilik dersimin sınavına çalıştım, geldim Zonguldak'tan oy verdim. İkinci, ama bana ilk kutlama nasip olmadı.
Allah razı olsun. <laughs>
İkinci seçim de kutlama nasip olmadı. Bu yeniden yapılan, evet.
E bak ayağına geldi. <laughs>
Allah razı olsun. Benim, benim, benim için en önemlisi ne biliyor musun?
Senden de.
Ben ilk üniversitede yokluk çektim. Ee, benim için hani İstanbul'a yaptığınız zaman bak kent lokantası var. Ee, bir, bir dünya şeyler var.
Öğrencilere yurt verdik, burs verdik.
Ee, öğrencilere burs vermeniz beni o kadar çok şey yapıyor ki.
Ne güzel. Ne güzel, ne güzel.
Kütüphaneler, yurtlar. Allah razı olsun sizden.
Sağ ol kardeşim benim. Sağ ol. Allah sen de yolunu açık etsin.
İşiniz gücünüz rast gelsin. Allah bahtınızı açık etsin.
Var ol, var ol. Anneciğim nasılsınız? İyi misiniz?
Allah'a çok şükür iyi.
Sağ ol.
Siz
Başkanım bir de fotoğraf
Sağ ol.
nasılsınız başkanım? Hoş geldiniz
çekebilir miyim size zahmet?
Tabii sağ olun.
başkanım. Böyle iyi yapıyorsunuz gezmekle başkanım.
Pazarınız güzel olsun. Herhalde, herhalde.
Vallahi memnun oluyoruz.
Sizi anlamazsak biz nasıl hizmet edebiliriz? Sizi anlayacağız.
Biz sizden memnun oluyoruz başkanım.
Sağ olun. Ne mutlu bana.
Siz de bizden memnunsanız.
Sağ ol. Ne demek? <laughs> Ben vatandaşım, vatandaşımıza layık olacağız.
Evet. Ha.
Sağ ol ablacığım.
Allah razı olsun başkanım.
Sağ ol.
Allah bin kere.
Ailenize selam, saygı. İyi pazarlar.
Sana da başkanım.
Bereketli olsun. Sağ olun.
Başkanım hoş gelmişsiniz.
İnşallah. Sağ ol ablacığım.
Ben sizi çok seviyorum.
Sağ ol ablacığım.
<laughs> Benim, benim ha, sizi görmek
Kızımız da hoş gelmiş.
Şiirini bir sıkayım
Nasılsınız?
istiyor kızımız.
hürmetleridir.
Sağ ol. Hürmet bizden.
Vallahi öyle.
Torunum sizi görmek istiyor.
Merhaba kızım. İyi misin?
Siz nasılsınız?
Çok güzel, çok güleç yüzlü kızımız var. Şöyle bir fotoğraf çeksinler güzel kızımızı. Günü, günümüz güzel geçsin. Hadi bakalım.
Evet, çok teşekkür ettik. Sağ olun.
Kaç yaşında kızımız?
Beş yaşındayım.
Ay kocaman. Anaokuluna gidiyor mu yoksa?
Gidiyorum.
Başkanım hoş geldin.
Aferin kızıma, bak okula giden kızımız ne güzel konuşuyor, şiir gibi. Allah bağışlasın, çok tatlısın. Şeyine de bayıldım.
Teşekkür ederim.
Tokana bayıldım.
Başkanım hoş geldin.
Sağ ol dayıcığım, sağ ol.
Bir zahmet.
Anneciğim iyi günleriniz olsun.
İyi günler, sağ ol.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Allah başarılı.
İnan oyum her zaman size. Ben sizi çok seviyorum.
Sağ olun. Ben de layık olurum inşallah. Ablacığım merhaba.
İnşallah. Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Tabii televizyonda görüyorum hep. İyiyim. Siz de iyisiniz.
Sağ olun. Şükür Allah'a.
İyi inşallah.
Dua edin. Biz de hep beraber layık olalım işinize.
Ediyoruz, ediyoruz. İnşallah, inşallah.
Tabii ki.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol. Sen de iyi misin?
İyiyim. Sizler burada görmek bizi mutlu ediyor.
Başarılar. Ne mutlu. Ne zaman? Her zaman.
Yani oy aldım bu iş bitti demek de olmuyor.
Yok yok. Biz pazar geziyoruz.
Gerçekten.
Sizinle beraberiz. İyi günleriniz olsun. Pazarınız bereketli olsun. Sağ ol. Kolay gelsin.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı işler. İyi olacağız hep beraber.
İnşallah hep beraber.
Sağ olun. Hayırlı işler kardeşim. Sağ olun. Pazarınız bereketli olsun. Hayırlı işlerin olsun. Nasılsın, iyisin inşallah. Başarılar dileriz. Allah utandırmasın.
Senin ciğerini yiyeceğim.
<laughs> Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Ciğerini yiyeceğim. Ciğerini, ciğerini, ciğerini.
Sağ ol güzel ablam. Sağ ol güzel ablam. Teşekkür ederim.
Demek ki burada var.
Ay, sağ ol ablacığım, sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol güzel ablacığım, sağ ol. Ne demek anneciğim, sen ver.
Ver anneciğim.
Ver numara. Hayırlı işler. Sağ ol anneciğim benim. Teşekkür ederim. Var ol. Duanız yeter. Ne mutlu bana. Sağ ol.
yirmi dört. yedi yirmi dört bir kere dua ediyoruz.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol anneciğim, sağ ol. Sağ ol anneciğim. Teşekkür ederim.
Kamerayı çeviremedik ki komutanım. Komutanım
Bu nasıl kardeşim?
Geldin.
İyi misin?
Şu iki tane çorap ben hediye ediyorum sana.
Ya kurban olayım.
Vallahi, vallahi.
Hayır, sifte edelim, ben alayım senden.
Yok yok, para almıyorum senden vallahi yok. Sağ ol.
İyi peki, tamam.
Bunu kim alıyorsa ben hediye ediyorum.
Va, ver, ver. Sen var ol ya.
Sağ ol. Bir, bir de bir fotoğraf çekelim başkanım.
Senin yüreğini. Ne, nerelisin? Ağrı'da İmamoğlu var. Güzel. Sağ ol. İyiyim Allah'a şükür.
Nasılsınız başkanım?
Siz de iyi misiniz?
Biz hayat pahalılığında çok şey yaptık.
Öyle. Öyle, öyle. Haklısınız.
İnan ki pazardan bir şey almadan eve gidiliyor.
Öyle. Öyle.
Hepimiz için konuşuyoruz yani.
Öyle, öyle tabii.
Çok mağdur durumda kaldık.
Öyle. Ekonomi hepimizi yakıyor. Biz bile işimizi rahat yapamıyoruz.
Evet.
Ben Mardin Savurluyum.
Hoş geldiniz abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Dün gece buraya gelmişim.
Yapacağım bir şey var mı? Yapacağım bir şey var mı?
Yok, sağ ol, teşekkür ederim.
E, var ol. Teşekkür ederiz. Çok selamlar, saygılar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol kardeşim, sağ ol kardeşim, sağ ol.
Kız kardeşimdir. Bana misafir gelmişler. Ben ben de Göngören'den oturuyorum.
Ne güzel. Ne güzel. Çok memnun oldum.
Ekrem abi.
Bütün aileye selamlar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Adam iyiyim. Sen nasılsın? Gel bakalım. Okul yok mu bugün? Ne haber?
Hadi hoşça kalın.
İyi misin?
Ben raporumu alacağım valla.
Okulu bırakmayın ama. Bırakmayın. Sizi destekleriz. Okulu bırakmayın. Tamam mı?
Başkanım Mardin'den sana selam söylüyorlar.
Kaç kardeşim var?
Görüntülü.
Dört. İki ablam, bir kardeşim.
Çalışıyor mu onlar yoksa?
Çalışıyor ablam.
Okuyanlar
Onlar da hem okuyor hem çalışıyor.
hem okuyor çalışıyor. Annem baban çalışıyor mu? Onlar da çalışıyor. Sen?
Biz üç kardeşiz.
Üç kardeş. Güzel.
Başkanım sana selam söylüyorlar.
Merhaba kızım. Nasılsın?
İyisiniz, nasılsınız?
İyi misin? Ha, olur olur.
Başkanım bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Merhaba güzel kızım. Nasılsın? Kaça gidiyorsun? Aferin sen. Benim kızım da sekize gidiyor. Biraz heyecanlı bu sene sizin gibi. O da sınava hazırlanıyor. İnşallah başarılı olursunuz. Var mı istediğiniz benden?
Canı sağlık.
Gerçekten. Güzel adam. Çok istiyorum iyi okuyun, meslek sahibi olun. Kızlarımız hele bu, bu, bu dönem kızlarımızın dönemi olmalı. Öyle değil mi güzel kızlar? Çok güveniyoruz size. Aferin kızlarımıza. Şöyle bir saniye.
Bakalım. Öpüyorum hepinizi. Sizi de öpüyorum. Hadi bakalım.
Allah'a emanet hocam.
Ama bu çocuklarımız okusun, meslek sahibi olsun. Meslek okusunlar, meslek. Ya bu da meslek, boşlukta gelsinler.
He, ben çeker.
Ha bu da meslek, sorun yok. Hayır bu da olsun. Esnaf ama mesela meslek lisesinde muhasebe okusun. Parasının hesabını bilsin yani.
Doğrudur.
Ya öyle anlatabildim mi?
Tabii tabii.
İlla başka bir okul okumasına gerek yok. Muhasebe okusun. Yani meslek sahibi olsun. Öyle. Olsun yani. Çocuklar buraya da gelsin. Sorun yok. Ben de çalıştım. Ben diyorum iyi ki babam beni hep çalıştırmış. Ben de çalıştım. Vallahi okuldan çıktım. İnşaat süpürdüm. İnşaat malzemesi dükkanında çalıştım. Onun çalışan çocukları ben seviyorum. Ama bir yandan okusunlar.
Tabii çekelim.
Sağ ol. Nasılsınız? İyi pazarlar. Eyvallah, eyvallah. Sağ ol, sağ ol. Pazarınız bereketli olsun. Sağ ol. Tutmamıştır. Nasılsın? İyi misin?
Merhabalar, iyiyim. Başkanım ben size başka bir arzum olacak ya.
Sağ ol kardeşim. Söyle.
Esenyurt'ta bizim bir arsamız var. Yıllardır davalıyız Esenyurt Belediyesi, Belediyesi'yle. Hani kaymakamlık yapılmış üzerine, sağlık ocağı yapılmış.
Şimdi diyeceğim ki sana Esenyurt Belediyesi'ni arayıp soralım. Orada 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 yok yok orada kayyum var ya adam adam.
Sorabilirsiniz. Ha, o da doğru.
Ama not not alalım gene de senin işini, tamam mı kardeşim?
Olur.
İlçe başkanımız mutlu olurum.
Yani bunun için
Bizim oradaki meclis üyelerinden birisi arasın. Meclis grup başkan vekilimiz mesela arayabilir Esenyurt'tan.
Başkanım pazara hoş geldiniz.
Sağ ol kardeşim.
çok güzel olur.
Şeref verdiniz.
Desteğin için teşekkürler. Bereketin bol olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Hep beraber iyi olacağız. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Başkanım benim tezgahım da burada. Kardeşimle beraber çalışıyorum. Giyim tezgahımız var.
Ne güzel. Ne güzel.
Başkanım hoş geldiniz.
Ne haber?
İyisiniz başkanım. Siz ne haber? İyisiniz inşallah. Bir fotoğraf çekilebilir
Başarılar dileriz. Gel. Te tamam.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.